Moto Etkinlik'ten herkese selamlar, sevgiler, saygılar arkadaşlar. Dünya Superbike Şampiyonası'nda bu hafta sonu mücadele yok. Fakat MotoGP Şampiyonası'nda ise sezonun 10. ayak yarışı British GP nerede gerçekleştiriliyor? Silverstone pistinde gerçekleştiriliyor. Ve bu İngiltere GP'si arkadaşlar MotoGP Şampiyonası'nda bu sezonun 10. yarışı. Kaç yarış vardı? 20 tane yarış vardı. Peki Türkiye'de nereden izleyeceğiz? Hemen soru bu oluyor ilk başta. Arkadaşlar S Sport'tan İzgecan Günal sunumuyla yarışları izleyebiliyorsunuz. Cumartesi ve pazar günü yayınlar var. Türkiye saatiyle yayınlara baktığımızda öncelikle sprint yarışı var. Türkiye saatiyle saat 5'te cumartesi günü. Daha sonra yarışlar da pazar günü 1'i 15 geçe Moto 3, 3'te Moto 2 ve 4.30'da 17 tur üstünden gerçekleştirilecek. Pardon, 3'te gerçekleştirilecek olan 20 tur üzerinden MotoGP ve 4.30'da gerçekleştirilecek olan 17 tur üstünden Moto 2. Böyle bir hafta sonu programı var. Peki bunun dışında Türkiye'de ne var? Hemen ona değinelim. Türkiye'de Uşak'ta Türkiye Süper Moto Şampiyonası var arkadaşlar. Türkiye Süper Moto Şampiyonası'nın 3. ve 4. ayak yarışları bu hafta sonu Uşak'ta Uşak Motorsporları Merkezi'nde gerçekleştirilecek. Cuma günü orada antrenman var. Cumartesi ve pazar günü yarışlar var. Cumartesi günü yarışlar başlıyor. Önce antrenmanlar var. Sabah 8.30'da program başlıyor. Biz bütün bu programları Instagram hesabımızda, Twitter hesabımızda ve burada yayınlıyoruz arkadaşlar. Ne zaman yayınlıyoruz? Programlar belli olunca. Türkiye Motosiklet Federasyonu Türkiye'deki yarışların programlarını açıklıyor ve biz de onlar açıklanır açıklanmaz sizlere ulaştırmaya çalışıyoruz. Şimdi Uşak'taki yarış programı dediğim gibi cumartesi günü 8.30'da başlıyor. Antrenmanlarla başlıyor. Saat 1.35'te, yani öğleden sonra 1.30'da artık yarışlar başlıyor. 1.30'dan akşam saat 8'e kadar yarış var. Cumartesi günü. Peki pazar günü ne var? Pazar günü yine sabah 8.30'da antrenmanlar başlıyor. Bu defa çabuk bitiyor antrenmanlar. 10.40'a kadar. Yani bir iki saat antrenman var. Uşak Süpermoto pistinde pazar günü. Sonra 10.45'te yarışlar bir başlıyor. Saat 4'e kadar yarış var Uşak'ta arkadaşlar. Uşak'ta Yani navigasyonunuza Uşak Motor Sporları Merkezi ya da Uşak Süpermoto Pisti diye yazdığınızda çıkar. Oraya da geldiğinizde Toprağı görecek miyiz? Zeyn'i görecek miyiz? Kenan Sofuoğlu'nu görecek miyiz? Evet arkadaşlar, Can Öncü'yü göreceğiz. Bahattin Sofuoğlu'nu da göreceğiz. Hatta Sinan Sofuoğlu'nu da göreceğiz. Yani bütün kadro orada olacak gibi şu anda görünüyor. Tekrar söylüyorum, bu programları sadece ve sadece programlar açıklandıktan sonra paylaşabiliyoruz. Öteki türlü bir tarafımızdan uyduruyor olmamız gerekiyordu. Böyle bir şey yapma şansımız haliyle yok. Herkes hoş gelmiş. Tekrar herkese selamlar, sevgiler. Murat abiyi gördüm demin. Murat Dinçer abi, bugün de konuştuk, biraz özlem giderdik. Hoş geldin abi, çok selamlar. Seni görmek mutluluk verici. Ahmet İmamoğlu İngiltere'de kalmış. Selam gönderiyor. Hemen bugünkü programda, bugünkü bu canlı yayında sizlerle neler olup bittiğini, nerede ne olduğunu ve sizin sorularınıza dair böyle bir program olacak. Mehmet şu anda İstanbul'da ama bugün beraber değiliz kendisiyle. İnşallah o Most'a gidecek. Ben Portekiz'e gittiğimde sonra onunla Portekiz'de buluşacağız. Mehmet'le sıradaki yayın sanıyorum Portekiz'de gelir artık. Eğer bu akşam bir şekilde hızlı bir şekilde katılma sağlayamazsa. Onun dışında hemen yorumlarınıza bakıyorum arkadaşlar. Evet, R6 Cup, R25 Cup, R6 <laughs> Allah söylettiriyor. R25 Cup'ta olacak. Uşak'ta. Uşak'ta zaten pist büyük motosiklete uygun değil. O yüzden biraz daha böyle hani düşük CC'li motosikletler orada çalışıyor. Teknik bir sıkıntı var galiba. Bende hiçbir böyle bir sıkıntı yok görünüyor ama İlyas burada. İlyas çok selamlar. Ben de gayet güzel seste görüntü de demiş Mustafa Şakı. Evet, galiba bir sıkıntı yok. Gerçekten çok kötü şu an, ses ve görüntü alakası yok. Kayma var. Dublaj gibi demiş Muhammed Çevik. Bazı yerlerde galiba bir kayma var. Bazı yerlerde yok. Ahmet abi senkron demiş Hüseyin. Düzeliyor mu düzelmiyor mu bilemiyorum. Hatta şöyle bir şey yapalım madem öyle. Ben şuraya bir ekranı paylaştırayım sizinle. Nerenin ekranını paylaştıracağım? MotoGP şampiyonasında arkadaşlar. Buradan size neyi göstereceğim? Buradan arkadaşlar MotoGP şampiyonasında biliyorsunuz yaz arası vardı. 20 yarıştan oluşuyor MotoGP. 20 yarış arasından 10. yarış daha yeni geldi. Yani onlarda da sezon ortasında yeni geldik. Superbike tarafında da 12 yarış var. 12 hafta sonu var. 12 hafta sonunun 6'sı geride kaldı. 7.si için Portekiz'e gideceğiz bir sonraki hafta sonu. Şimdi Toprak'la bir röportajımız var kanalda. Kanalda onu bulabilirsiniz. O röportajda sezon ortası değerlendirmesini yaptık Toprak'la beraber. Ayrıca yeni shorts videolarımız geldi. Orada da Toprak'ın Park Ferm'e girişi, onun dışında işte Toprak'la Donington Park'ta gezerken Phil Maro'nun Ducati motosikletlere şöyle bir göz ucuyla bakıp neler yapmışlar, neler var motosikletlerde diye şöyle bir incelemesi var. Öyle küçük bir ajanlık diye onu paylaştık. Onları görebilirsiniz. Yeni videolarımız var. Gelmeye de devam edecek. Ancak MotoGP tarafında biliyorsunuz arkadaşlar, bu aradan sonra kim kaçıncı sıradaydı, neydi? Çoğu kişi unuttu. Ben de hemen şimdi onu bir şöyle hızlıca hatırlatayım. Bagnaia 222 puanla, ilginç bir puan, 222, 3 tane 2 ile birinci sırada. Jorge Martin son yarışta düşmüştü. O yüzden puan alamayınca ikinciliğe geriledi. 212 puanda Jorge Martin. Marc Marquez şampiyonada 166 puanla 3. sırada. Yani kötü bir sıra asla değil. Öncelikle Bastianini'nin önünde. Yani Marc Marquez uydu takımı pilotu ancak 166 puan topladı. Enea Bastianini fabrika pilotu 155 puan topladı. Bakalım sezonun geri kalan kısmında Bastianini Marc Marquez'i geçebilecek mi? Ben de merakla bekliyorum. Maverick Vinales 125 puanla Aprilia'yı temsil ediyor 5. sırada. Pedro Acosta 6. sırada 110 puanla. Brad Binder 108 puanla KTM'i 7. sıraya getirdi ama Pedro Acosta çaylak pilot. O da bir KTM aslında kullanıcısı. GasGas KTM aynı makineleri kullanıyor. 6. sırada yani Acosta fabrika KTM pilotunun önünde şu anda. Sezonu çok iyi başlamıştı. Bugünlerde biraz daha kötüydü. En son yarışlarda kazalar başladı, düşüşler başladı. Böyle bir performans kaybı geldi. Brad Binder arkadan yetişti. Ama ilerleyen yarışlarda neler olacak hep birlikte göreceğiz. Di Giannantonio, yani Pertamina Enduro VR46 Racing'in, Rossi'nin yarış takımını şu anda o sırtlanıyor. 8. sıraya yerleşmiş 92 puanda. Aleix Espargaro Aprilia ile 82 puanla 9. sırada. Alex Marquez, yani kardeşiyle abisiyle aynı takımda ama kardeşi bakın 166 puanda, Alex Marquez 79 puanda. İkisinin arasında aşağı yukarı 90 puan var. Yani Alex Marquez için kötü. Marc Marquez için tabii ki iyi ama burada bu puan farkına bakınca insanlar ya Alex Marquez sanki artık Moto2'ye ya da Superbike'a falan mı gitse gibi düşünceler oluşuyor. Ona rağmen Alex Marquez Gresini Racing'le bir sezon daha imzaladı. Orada yarışmaya devam edecek. Morbidelli 55 puan topladı. Uzun zaman sonra puan topladı bu sene. Morbidelli güzel sonuçları da var. Bakalım yükselmeye devam edecek mi? Bezzecchi'nin önünde. Bezzecchi de geçen yıl bu zamanlarda şampiyonluk savaşı veriyordu. Şu anda hani küme düşme olsa burada küme düşme savaşı veriyor diyeceğiz. Marco Bezzecchi için. 53 puanla 12. sırada. Oliveira 51 puanla 13. sırada. Oliveira için yani iyi bir şey değil bu. Hemen takım arkadaşı Raul Fernandez de 46 puanla 14. sırada. Fernandez'de yükselen bir performans var son yarışlarda. Quartararo yani Yamaha ile 15. sırada 44 puan topladı. Ne yazık ki Yamaha için güzel değil. Hatta güzel değilden öte kötü bu. Çok kötü. Miller KTM fabrika pilotu olarak 35 puan toplayabildi sadece. Jack Miller 16. sırada. Jack Miller seneye Superbike'a mı gelir? İşte Ducati teklif etmiş. Toprak'ın rakibi mi olur acaba şeklinde çok konuşuluyor. Augusto Fernandez 15 puan toplayabildi. 17. sırada Pedro Acosta'nın takım arkadaşı Augusto Fernandez. Buradan şutu yer. Artık nereye gol olur göreceğiz. Mir 13 puanla 18. Buna rağmen Repsol Honda ile 2 yıllık kontrat imzalamayı başardı. Zarco 12 puanla 19. Yani şuraya baktığımızda Honda fabrika takımı Mir 13 puan toplamış. Doğru düzgün yarış bitiremiyor. Öteki taraftan Honda uydu takımı pilotu Zarco Mir'den sadece 1 puan aşağıda 19. sırada. Sanki Zarco da fabrika takımı Honda'da yarışmayı hak ediyor gibi görünüyor. Ama fabrika takımı şu anda Mir'in de imzalamasıyla doldu. Nakagami 10 puan toplamış 20. Ve Alex Rins şanssız, çok yetenekli fakat şanssız pilotlardan. Rins 8 puanla 21. sırada. Ve normalde yarışmayan bir yarışçı Dani Pedrosa 7 puanla 22. sırada ve Luca Marini'nin önünde. Luca Marini 1 puan alabildi son yarışta, o da yani zar zor. Yani Marini Honda'ya geçti. Kariyerini yani bitirdi gibi bir şey olmuş oldu. Bradl 24, Pol Espargaro 25, Remy Gardner 26, Luca Savadori 27. sıralarda, bunlar 0 puanla şu anda duruyorlar. Yeniden hemen ekrana dönüyorum arkadaşlar. Ekranda Neler var neler yok. Kaldığım yerden chat'e devam edeceğim. Yeni 1000rr hakkında konuştum mu Özdemir demiş. Konuşmadım. Konuşursam sizle konuşamam. Konuşmadığım için yeni 1000 RR'ın biraz daha yumuşak hatlı, hani mevcut modelin biraz daha hani o kaba hatlarının gittiğini ve daha böyle nasıl denir ya, o kelimeyi bulamadım şimdi. Ama biraz daha böyle narin mi diyelim, nazik mi diyelim, nasıl söyleyelim öyle, fakat çok farklı olmayan bir motosiklet olduğunu söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, o zaman hepinize tekrar çok teşekkürler. Bir saati de doldurduk. 2 saat beklemem lazım şimdi bu yayını edit yapabilmek için. Kendinize çok iyi bakın. Yeni yayında görüşeceğiz. Yarın sanıyorum artık Uşak'tan yarış pistinde mi olur, başka bir yerde mi olur bilmiyorum ama o taraflardan yayın yapacağız. Detaylarla ilgili de hafta sonuyla alakalı işte yarış var. Onları da konuşacağız. Yarışlarla ilgili nerede ne var? Yarış yayınlarını biz de yapacağız bu arada. Uşak'taki yarışları izleyebileceksiniz. Onlarla ilgili detayları da konuşacağız. Don't forget ikinci yarışı kazanınca çay içsin motora yaslanıp demiş. Don't forget. Desteğin için de çok teşekkürler. Çayla ilgili bir şey düşünüyoruz. Bir türlü gerçekleştiremedik ama yapacağız öyle bir şey. Ne zaman yapacağız bilmiyorum. Çay ama biraz bekleyecek. Rekoru bir kıralım. Rekordan sonrakilerde bir tanesinde çay olabilir. Çay çünkü bize bir türlü yaramadı. Birkaç yere bekledik. Bütün Varol abiler çaydanlıkları vesaireleri hazır etti. Defalarca taşıdılar, getirdiler. Bir türlü olmadı. O yarışı alamadık. Bu sene içeceğiz o çayı ama ne zaman bilmiyorum. Uşak'tan herhalde pazar akşam, pazar gece falan döneriz herhalde Ufuk. Emin değilim. Evet, hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Sürçülisan ettikse affola, bizim çizgimiz bellidir. İnşallah herkes de araştırır, okur, öğrenir. Kulaktan dolma bilgiler yerine gerçeklerle hareket eder. Hepiniz iyi ki varsınız. Destekleriniz için, beğenileriniz, yorumlarınız için samimiyetle çok teşekkürler. Biz başkaları gibi ya da bir başkasıymış gibi davranmayı sevmeyen birileriyiz. Neyse oyuz. Bizi seven böyle sever, sevmeyen de sevmez. Herkese hayırlı akşamlar. Hoşça kalın dostlar.